Merhaba dostlar, hepinize selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, on yedi otuz üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na Sun Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu başvurusu. Evet, Sun Tekstil arkadaşlar yüz otuz beş milyon altı yüz bin liralık mevcut sermayesini dört yüz yetmiş dört milyon altı yüz bin liraya yükselterek iç kaynaklardan yüzde iki yüz elli oranında bedelsiz pay verecek. Bunun için bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunulmuş. Evet, bakın yedinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmi üç tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmıştır diyor bu açıklamada. Bundan sonraki izlenecek olan adım şudur. Sermaye Piyasası Kurulu bu başvuruyu onayladıktan sonra e, şirket bir takvim yayınlayacak. Bu takvime göre bölünme gerçekleşecek. Bunları takip edebilmeniz için lütfen Para Bilgi kanalını takip etmeye devam ediniz. Buradan anında ve hızlı bir şekilde bu haberleri öğrenebileceksiniz. Evet sevgili dostlar, Sun Tekstil yüzde iki yüz elli oranındaki bedel sermaye arttırımı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yaptı. Bunun haberini sizlere sunduk. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.